Küstüban e, özür dilerim yani Araplar değil de Memlükler diyordu onu.
Memlükler.
Memlükler. Hocam kusura bakma.
Onlar da Türk oluyor ya, kusura bakmayın.
Tamam. <laughs> Evet, küstüvan da. Arapça bir kelime midir hocam köken olarak?
Sanki Arapça değil hocam.
Türkçe bir
Arapça değil gibi.
Heh.
Küstüban. Yani Farsça ban ekiyle
Küstüvan. Fars, Farsça'ya.
şeyinin karışımı bir şey Farsça olabilir yani.
Evet. Tuttuk arkadaşlar. Mandalla bunu buraya sabitledik. Gördüğünüz gibi ok tamamen benim kontrolüm altında. Peki ben zıpladım, atım zıpladı, şaha kalktı.
Hedef.
Bu ok benim kontrolümden çıkar mı? Çıkmaz. Normalde bakın Robin Hood Efendi böyle yapmak zorunda değil mi? Peki böyle bir atış yapma şansı var mı Robin Hood Efendi'nin? Ne olur böyle tuttuğunda düştü. İşte benim atalarım şöyle basit bir aletle bu işi çözmüşler. Bakın e, abartı olarak gösteriyorum, çekmeyeceğim size. Ok kendiliğinden duruyor. Tutmama gerek var mı? Yok. Şimdi çeviriyorum. Bakın ok aşağıda, görüyorsunuz değil mi? Aşağıda ama ben bunu rahatlıkla çekiyorum ve atıyorum. Yani bu şekilde böyle atış yapma imkanı var. Artı Robin Hood Efendi'nin yayının ismi ne? Long Bow. Ne demek? Yani uzun, uzun yay. Vay be, çok güzel. Evet, uzun yay. Boyu ne kadar? iki metre arkadaşlar. Çünkü yekpare ahşabı bir metrede bükemezsiniz. Ne olur?
Kırıldı.
Kırılmaması için ne yapmanız lazım? Uzatmanız lazım. Yani ahşabın özelliğinden kaynaklanan bir olaydır uzun olması. Yoksa onlar uzun yayı sevdikleri için değil. Bizim <laughs> bizim yayımız kısa olduğu için çok rahat, biz bunu uzun uzun dememize gerek yok.
Mecbur kaldıkları için.
Kısadır bizim yayımız. Biz arkamızı dönerek de, Adem kardeşim şimdi bir arkasını dönerek bir atış yapsın bize. Evet. Şimdi hocamız da bize bir çökerek atış gösterirse, hocam buyurun. Her türlü pozisyonda bize atış yapma imkanı sağlar. Oldukça lojistik bir silahtır. Hocam oturarak atış takım elbiseyle zor.
Bağdaş kurun hocam, bağdaş kurun atabiliriz.
<laughs> Bağdaş, Bağdaş kurarak atış, buyurun hocam.
Hatta biz şöyle yapıyoruz hocam. Diyelim ki yemek yiyorduk falan diyoruz böyle. Baskına uğradık bakın arkadaşlar.
Hocam <laughs> gitti takım.
Rahatlıkla.
Evet.
Yenge kızmasın hocam.
Hiç problem yok.
Oturduğu yerden beri bağdaş kurarak da rahat rahat.
Kırıldı mı o ya? Kırıldı o ya. Çok ilginç.
Nazar değil hocam.
Peki İngiliz uzun yayını oturduğunuz yerden atma şansınız var mı? Atarsınız ama kolay değil. Şimdi atın sırtında isterseniz dönerek, isterseniz yatarak, isterseniz takla atarak okunuzu atabilirsiniz. Hocam uzatmıyoruz değil mi?
Yok yok ben devam. Estağfurullah.
Şimdi çocuklar nerede? Soruyorlar Cüneyt abi gibi atabiliyor musunuz diye.
Ben attım oldu hocam be.
Ben siz <laughs> ben siz sormadan cevaplayayım.
Vallahi oldu hocam.
Evet, Cüneyt abi.
İki adet attım ben.
Cüneyt abi gibi atılır. Ama şu var yani dört tane ok atıp da dördünün birden gırtlağa saplanması fizik olarak mümkün değil.
Ay.
Çünkü yayın üzerine koyduğunuz her ok ne yapar? Yayın kuvvetini böler.
Azalt.
Şimdi bunu attınız yirmi kiloluk çekiş kuvvetiyle gidecek. E bunu koyduğunuzda iki ok koyduğunuzda ne oldu? on kiloya düştü. dört ok koyduğunuzda beş kilo. Yani düşmana isabet etse bile adam gıdıklanır yani. Başka bir şey yapmaz.
Evet.
Evet. Hocam atar mısınız? Ben atayım. Adem kardeş. Buyurun hocam. Estağfurullah.
Fatih Hocam, makineyi ben alayım. Yerime size devrediyorum.
Yok sonra. Hoca, hocalarım atsın.
Ha, Fatih Hocam attırmadık olur mu ya?
Evet Fatih Hoca.
Hocam buyurun. Ama siz denedim dediniz.
Hocam siz atın hocam.
Ha, yakalandı sorun. <laughs>